Elite Magazine gündemine hoş geldiniz. Yine en çarpıcı gelişmelerle karşınızdayız. Bugün de skandallar, sürprizler ve yıldızların bilinmeyenleriyle dolu. Videoya başlamadan önce kanala abone olup bizi desteklemeyi ihmal etmeyin. Daha güçlü bir Elite Magazine için desteğiniz çok değerli. Şimdi koltuklarınıza yaslanın çünkü Elite Magazine gündemi başlıyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma. Ünlü isimlerin ardı ardına paylaştığı taciz ifşaları sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Fotoğrafçılardan dizi oyuncularına kadar uzanan iddialar sanat dünyasında gündemin en önemli konusu haline geldi. Paylaşılan mesajlar sonrası sektörde susma hareketi hız kazandı ve pek çok kadın bugüne kadar dile getirmedikleri yaşadıklarını açıklamaya başladı.
Ünlü fotoğrafçı Mesut Adlin'in küçük yaşta biriyle yaptığı öne sürülen mesajlaşmalar ifşa edildi. Adlin yaptığı açıklamada karşısındaki kişinin yaşını öğrendiği anda iletişimi kestiğini savundu. Oyuncu Doğa Lara Akkaya da sosyal medyada paylaştığı yazıyla rol aldığı bir dizi setinde meslektaşı Tayanç Ayaydın tarafından tacize uğradığını öne sürdü. Akkaya, o dönemde 21 yaşında olduğunu, şirket yetkililerinin kendisine büyüğündür sus dediğini, buna rağmen aynı oyuncunun yeni projelerde yer almasını görünce sessizliğini bozduğunu dile getirdi.
Bir diğer iddia, fotoğraf sanatçısı Dilan Bozyel'den geldi. Bozyel gençlik yıllarında oyuncu Mehmet Yılmaz Akın kendisine silah zoruyla yaklaşmaya çalıştığını iddia etti. Bu tartışmaların gölgesinde adı daha önce şiddet olaylarına karışan oyuncu Ozan Güven de gündemdeydi. Bir müzikalden kendi isteğiyle ayrıldığı açıklanırken, tiyatro sanatçısı Günay Karacaoğlu sosyal medyadan destek mesajı paylaştı.
Oyuncu Aslıhan Gürbüz ise meslektaşı Gizem Güçlü'nün yaşadıklarını gündeme taşıdı. Güçlü, oyuncu ve menajer Ertunç Uygun'un yıllar boyunca kişisel verilerini izinsiz kullanarak sahte profiller açtığını ve sanal ilişkiler kurduğunu öne sürdü. Mahkeme, Uygun hakkında kişisel verileri hukuka aykırı ele geçirmekten 2 yıl 1 ay hapis cezası verdi. Gürbüz ayrıca taciz ve şiddet iddiaları karşısında sessiz kalanları eleştirdi ve kadınlara dayanışma çağrısı yaptı.
Bir başka isim oyuncu İlhan Şen oldu. Sosyal medyada yayılan mesajların kendisine ait olmadığını söyleyen Şen, deprem sonrası iletişim kurduğu bir gençle olan özel yazışmalarının gündeme getirilmesi üzerine özür diledi. İddiaların sahte hesaplardan yayıldığını belirterek sert tepki gösterdi.
Tartışmalar büyürken bu kez basın sektöründen ses geldi.
Foto muhabiri Selin Arutan, stajyerlik yıllarında ve sonrasında yaşadığı tacizleri ifşa etti. Meslek hayatında karşılaştığı baskı ve istismarları ayrıntılarıyla anlattı. Çalıştığı gazetede ve uluslararası ajanslarda görev yapan bazı isimlerin kendisine fiziksel ve sözlü tacizde bulunduğunu öne sürdü. Arutan, yaşadığı olayları yıllar sonra paylaşmaktan pişmanlık duymadığını, sektördeki diğer kadınların da seslerini yükseltmeleri gerektiğini söyledi.
Sanat ve basın dünyasını sarsan iddialar peş peşe gelmeye devam ediyor. İfşaların ardından gündeme gelen tartışmalar hem sektörlerdeki karanlık yüzü gözler önüne serdi, hem de kadınların birbirine cesaret vererek dayanışma çağrısını güçlendirdi. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
Cezaevinde sağlık sorunları giderek ağırlaşan Ayşe Barım ve Beylikdüzü Belediye Başkanı Murat Çalık için gazeteci Abdülkadir Selvi'den tahliye çağrısı geldi. Selvi, sanatçıların Gezi Parkı olaylarına katılmasını organize ettiği iddiasıyla tutuklanan menajer Ayşe Barım ile iki kez kanseri atlatmış olan Murat Çalık'ın yaşadığı sağlık problemlerine dikkat çekerek, "Hiçbir şey insan hayatından değerli değildir, vicdanı öldürmeyelim" ifadelerini kullandı.
Selvi, köşesinde kaleme aldığı yazıda Murat Çalık'ın geçmişte kanser tedavisi görmüş olması nedeniyle risk altında bulunduğunu, buna rağmen hastaneye sevk edilip verilen raporlar sonrasında tekrar cezaevine gönderildiğini belirtti. Çalık'ın annesinin hastane önünde çekilen fotoğrafını hatırlattı ve o karedeki bakışın tüm annelerin yüreğini yansıttığını vurguladı.
Geçmişte Ergenekon sürecinde cezaevinde kansere yakalanıp tahliye edildikten kısa süre sonra yaşamını yitiren Kuddusi Özkır örneğini hatırlatan Selvi, "İnsanı yaşatmanın kıymetini unutmamalıyız. Kanuni Sultan Süleyman'ın "Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi" sözünü hatırlamak gerekir dedi. Çalık ve Barım'ın yargılanmasına karşı çıkılmadığını, ancak sağlıklarının gözetilerek adli kontrolle serbest bırakılmalarının vicdani bir gereklilik olduğunu dile getirdi.
Bu insanları ölmeden de yargılamak mümkün değil mi diye soran Selvi, Murat Çalık'ın yeniden kansere yakalanmasının ya da Ayşe Barım'ın yoğun bakıma kaldırılmasının mı beklendiğini sorguladı. Ben olaya siyasi değil insani açıdan bakıyorum. Belki eleştirileceğim ama insan hayatı her şeyden önemlidir dedi.
Öte yandan Murat Çalık, tüm iç hukuk yollarının tükenmesinin ardından Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruda bulunacaklarını açıkladı. Çalık, "Bu başvuru yalnızca benim için değil, yaşam hakkı ve adil yargılanma hakkı için de önemlidir. Sağlık sorunlarıma rağmen cezaevinde tutulmam, toplum vicdanını da yaralıyor" ifadelerini kullandı.
İki kez kanseri yenmiş olan ve cezaevinde 21 kilo kaybeden Çalık, hastalığının yeniden nüksetme ihtimaliyle karşı karşıya. Buna rağmen kararlı olduğunu vurgulayan Çalık, adaletin eninde sonunda tecelli edeceğine inanıyorum. Umudumu kaybetmedim, hakkım olan özgürlüğe kavuşmak için mücadelemi sürdürüyorum. Dualarınızı ve desteğinizi bekliyorum diyerek mesajını paylaştı. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
Şarkıcı ve oyuncu Özcan Deniz, uzun süredir aile içi kavgalarla manşetlerden düşmüyordu. Fakat bu kez farklı bir hamleyle gündeme geldi. Hem yönetmenliğini hem de başrolünü üstleneceği yeni projesi için köklü bir imaj değişikliğine giden sanatçı, sosyal medya hesabından paylaştığı son haliyle herkesi şaşırttı.
Beyaz sakallarıyla adeta yılların ağırlığını üzerinde taşıyan bir dede görünümüne bürünen Özcan Deniz, alışılmış temiz ve genç imajından bambaşka bir noktaya geçti. Birçok kişi sanatçının en az 20 yıl yaşlanmış gibi göründüğünü söylerken, paylaşılan kareler kısa sürede magazin dünyasında dolaşıma girdi. Takipçilerinin bir kısmı bu yeni halini cesur buldu, bir kısmı ise "Bu gerçekten Özcan mı?" diyerek şaşkınlığını gizleyemedi.
Yaklaşık bir yıldır özel hayatındaki fırtınalarla adından söz ettiren ünlü isim, özellikle abisi ve eski menajeri Ercan Deniz ile yollarını ayırmasının ardından aile içinde büyük çatlaklar yaşamıştı. Çekişmeler zamanla büyümüş, annesi ve ablası ile açılacağı konuşulan davalar, sosyal medyada peş peşe paylaşılan imalı mesajlar ve sert suçlamalarla iyice magazin gündemine oturmuştu. Özcan Deniz'in hayatımdan çaldıkları 40 yıl diyerek annesi ve abisine 40 ayrı mesaj göndermesi de tartışmaları doruğa taşımıştı.
Eşi Samar Dadgar'ın ortaya attığı şiddet iddiası ise bambaşka bir sayfa açtı. Dadgar, kayınvalidesi Kadriye Deniz'in kendisine dakikalarca tekme attığını açıklayarak büyük yankı uyandırdı. Bu gelişmelerin ardından Özcan Deniz, abisi Ercan Deniz'in evine gelerek kendisini ölümle tehdit ettiğini öne sürmüş, mahkeme de iki tarafın birbirine yaklaşmasını ve iletişim kurmasını yasaklamıştı.
Tüm bu çalkantılar arasında sanatçı, müzik çalışmalarına ve konserlerine devam ederken yeni sinema projesi için de kolları sıvadı. Paylaştığı fotoğrafla hayranlarına sürpriz yapan Özcan Deniz, imaj değişikliğiyle gündeme damgasını vurdu. Yeni karakterine adım adım yaklaştığını söyleyen ünlü oyuncu, Kızıl Goncalar dizisindeki imajını geride bırakarak bambaşka bir yüzle izleyici karşısına çıkmaya hazırlanıyor.
Magazin kulislerinde şimdiden bu radikal dönüşüm kariyerinde yeni bir sayfa mı açacak, yoksa sadece bir dönemlik karakter değişikliği mi soruları konuşulmaya başlandı. Ancak kesin olan şu ki Özcan Deniz hem özel hayatındaki sarsıntılar hem de yeni imajıyla bir kez daha manşetlerin baş köşesine oturdu.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma. İstanbul Boğazı bu yıl 37. kez düzenlenen kıtalar arası yüzme yarışına ev sahipliği yaptı. Asya ile Avrupa'yı birleştiren bu büyük organizasyon 3000'e yakın sporcu suya girerken katılımcılar arasında oyuncu Çağlar Ertuğrul da yer aldı. Ünlü isim Koruncuk Vakfı yararına kulaç attı ve hem kişisel hayalini gerçekleştirdi hem de sosyal sorumluluk bilinciyle hareket etti.
Yarışın ardından sosyal medya hesabından duygularını paylaşan Ertuğrul, Boğaz'da yüzmenin uzun zamandır kurduğu bir hayal olduğunu vurguladı ve bugüne kısmetmiş, emeği geçen herkese teşekkür ederim ifadelerini kullandı. Ayrıca Koruncuk Vakfı adına açılan bağış kampanyalarına destek veren herkese özel olarak teşekkür ederek kız çocuklarının eğitimine dikkat çekti.
24 Ağustos günü gerçekleştirilen bu uluslararası etkinlik, dünyanın kıtalar arası tek yüzme yarışı olarak biliniyor. Çağlar Ertuğrul da bu büyük organizasyonda yalnızca bir spor deneyimi yaşamamakla kalmadı, aynı zamanda kız çocuklarının eğitim yolculuğuna katkı sağlamak için kulaç attı.
Koruncuk Vakfı, temel ihtiyaçları ve eğitime erişimleri risk altında olan kız çocuklarına ortaokuldan üniversiteye kadar güvenli barınma ve bakım imkanı sunarken, aynı zamanda üniversite eğitimleriyle mesleki gelişimlerine de destek veriyor. Ertuğrul da yarış öncesinde yaptığı açıklamalarda kız çocuklarının güvenli bir ortamda büyüyebilmesi ve eğitimlerini sürdürebilmesi için herkesin desteğine ihtiyaç olduğunu belirterek çağrıda bulunmuştu.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
Ünlü oyuncu Şebnem Bozoklu yeni yaşını dostlarıyla birlikte unutulmaz bir geceyle kutladı. Son olarak Kızılcık Şerbeti dizisinde rol alan Bozoklu 46 yaşına tekne partisinde girdi. Eğlenceli kutlamaya birçok ünlü isim katılırken gece hem kahkahalara hem de nostaljik anlara sahne oldu.
Partinin en çok konuşulan olayı Enis Arıkan ile Sıla Türkoğlu'nun aynı hediyeyi alması oldu. Arıkan, esprili tavrıyla herkesi güldürerek "Sıla ile aynı hediyeyi almışız, bu travmayı atlatmam biraz zaman alacak" sözleriyle sosyal medyada da gündem oldu. Ancak hediyenin ne olduğu merak konusu olarak kaldı.
Kutlamada Hazal Kaya, Ceren Yalazoğlu Karakoç, Ata Ayyıldız, Sıla Türkoğlu ve Erkan Kolçak Köstendil gibi isimler yer aldı.
Enis Arıkan, Instagram hesabından kutlamadan kareler paylaşarak yakın dostu Bozoklu'ya "İyi ki doğdun güzelim benim. Çok seviyorum, öyle böyle değil" mesajıyla duygusal bir not da düştü.
Geceye damgasını vuran asıl büyük sürpriz ise sahneye çıkan Şebnem Bozoklu ve Erkan Kolçak Köstendil oldu. Yıllar önce Ulan İstanbul dizisinde Carlos ve Yaren karakterleriyle hafızalara kazınan ikili fenomen haline gelen Yanarım şarkısını birlikte seslendirdi. O anlar hem nostaljik bir yolculuk yaşattı hem de davetlilerden büyük alkış topladı.
Şebnem Bozoklu'nun doğum günü partisi hem eğlenceli anları hem de sürpriz performansıyla magazin gündemine adeta damgasını vurdu. O geceden paylaşılan kareler kısa sürede sosyal medyada büyük yankı uyandırdı.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma. Ünlü şarkıcı Bengü, son günlerde sosyal medyada paylaştığı fotoğraflarla yeniden gündeme geldi. Selim Selimoğlu ile boşanma süreciyle uzun süre konuşulan sanatçı, bu kez dikkatleri özel hayatıyla değil, yüzündeki değişimle üzerine çekti. Yıllar önce Kenan Doğulu'nun vokali olarak hayatımıza giren ve ardından Türkiye'nin en sevilen pop kadın şarkıcılarından biri haline gelen Bengü, kariyeri boyunca her zaman zarafetiyle öne çıkmıştı.
Bugünlerde ise en çok konuşulan detay şarkıcının dudakları oldu. Seneler boyunca ufak estetik dokunuşlarla doğallığını koruyan Bengü, yakın zamana dek yalnızca birkaç küçük dolgu dışında radikal bir değişime gitmemişti. Ancak son konserinde paylaştığı pozlarda dudaklarının gözle görülür biçimde şişkin durması dikkatlerden kaçmadı.
Sanatçının takipçileri de bu değişimi fark etti. Bengü'yü çok sevdiğini dile getiren bir hayranı kibar bir dille "Umarım dudaklarını daha fazla şişirmezsin, sen zaten çok güzelsin" mesajını gönderdi. Bengü ise bu yoruma kayıtsız kalmadı ve içten bir yanıt verdi. Şarkıcı, dudaklarının estetikle değil, doğal haliyle öyle göründüğünü belirterek, "Ay şişik değil valla, kendi dudağım, mimikler benim değişik, ondan öyle duruyor" ifadelerini kullandı.
Sanatçının bu açıklaması sosyal medyada farklı tepkilere yol açarken, "Bari sen yapma ne olur" yorumlarıyla gündeme damga vurdu. Bengü'nün dudakları etrafında başlayan bu tartışma, ünlü isimlerin zaman zaman yaşadığı estetik polemiklerini bir kez daha hatırlattı.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.